Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkamda da görmüş olduğunuz gibi puantilizm yani noktacılık sanat akımı hakkında kısa bir yolculuğa çıkacağız. Nedir puantilizm? Puantilizm Fransızca point kelimesinden türetilmiş ve dilimize noktacılık olarak aktarılmıştır. Puantilizm veyahut da noktacılık 19. yüzyılın sonlarında ve 20. yüzyılın başlarında neo empresyonist sanatçıların kullanmış olduğu bir tekniktir. Peki kimdir bu sanatçılar? Bu sanatçıların başında Georges Seurat ve Paul Signac gelmektedir. Ve ayrıca bu iki sanatçının öncülüğünde Henri Edmond Cross, Maximilian Loos, Theo van Rysselberghe yeni arayışlar içerisinde bulunaraktan Bağımsız Sanatçılar Birliği'ni kurarlar. Daha sonra 1886 yılındaki son izlenimcilik sergisine Seurat ve Signac eserleriyle katılır ve ne yazık ki Monet ve Renoir gibi izlenimciler bu eserlere tepki göstererekten sergiden vazgeçerler. Ve böylelikle Bağımsız Sanatçılar Birliği yani Neo Empresyonist grup resmiyet kazanır. Sadece böyle mi resmiyet kazanıyor? Hayır. Dönemin sanat eleştirmenlerinden olan Felix Fénéon, yeni izlenimcilik terimini ilk kullanan eleştirmen olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu da grubun bizler açısından ve sanat tarihi açısından gerçekliğini, sanat akımı üslubu olarak niteliğini iyiden iyiye çıkarmaktadır. Peki bu sanatçılar neler yapmışlardır? Bu sanatçıların temel niteliği birden fazla renk noktasının üst üste gelerek oluşturduğu resim bütünlüğüne karşımıza çıkmaktadır. Nedir bu resim bütünlüğü? Gelin hep beraber inceleyelim. Bu noktalar bu resimde baktığımızda biraz karmaşık görünebilir. Daha dikkat çekici, daha bize kendini anlatabilecek çalışmalara bakalım. Noktaları seçebiliyor musunuz arkadaşlar? Baktığınızda birden fazla nokta üst üste gelerek renk bütünlüğünü oluşturuyor. Bu dönemde sanatçılar dönem içerisindeki eserlerini yaparken palet kullanmak yerine tuval üzerine renkleri sıkarak noktalama üslubunu oluşturmuşlardır. Bu noktalama çalışması içerisinde Baktığımızda renkler arasındaki ton farkı palet üzerinde üst üste gelen renklerin kaynaşması sonucunda ortaya çıkmıştır. Örnek veriyorum. Mavinin üstüne gelen sarı orada bize kesişim kümesi içerisinde yeşil rengi vermektedir. Gelin daha detaylı bakalım. Farklı örnek çalışmalar görelim. Baktığınızda sanki fırça darbeleri görünebilir ama birden fazla noktanın temel olarak yer aldığını söyleyebilirim. Sizlere bu örnekleri ekran üzerinden gösteriyorum ama sizler istediğinizde sizler için paylaşmış olduğum linkle örneklere daha yakından ulaşabilir ve inceleyebilirsiniz. Örneklere bakalım arkadaşlar. Farklı örnekler içerisinde çalışmaları analiz edelim ve hep beraber görelim. Tabii bunlar sanat tarihi içerisinde yer almış önemli sanatçıların yaptığı eserler olarak karşımıza çıkmakta. Bizler de bu çalışmalar gibi nitelikli çalışmalar ortaya çıkartabilir ve sanat tarihine destekçi olabiliriz. Baktığınızda birden fazla noktayı görüyoruz değil mi arkadaşlar? Renk bütünlüğü, geçişler ve bize anlatılmak istenen doğa teması. Bir kompozisyon. Ev içerisinde var olan ışık ve gölge değerlerini, insan figürünü ve figüratif nesnelerin yer aldığı bir kompozisyon ve noktacılıkla yapılmış bir çalışma. Çok fazla keskin detaylar olmasa da bize bir düzeni anlatabilecek niteliğe sahip noktalama değerleriyle, ışık gölge oyunuyla bize kendini iyiden iyiye hissettirebiliyor. Şimdi hep beraber uygulama yapmaya geçiyoruz. Öncelik olarak sizler için hazırlamış olduğum materyallerle küçük bir uygulama yapacağız. Ardından sizlerden bu uygulamaya eşlik etmenizi isteyeceğim.
Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle puantilizm yani noktacılık sanat akımı hakkında kısa bir yolculuğa çıktık. Hem sanat akımını tanımış olduk, hem sanatçıları kim onları öğrenmiş olduk, hem de sanatçıların ortaya koyduğu sanat eserlerini görmüş olduk. Sanat akımına dair kısa bilgilendirmenin ardından sizlerle örnek çalışmalar ortaya çıkardık. Bu örnek çalışmalardan bir tanesi sonucuna ulaşmış olan tişörtümüz. Puantilizm yani noktacılık sanat akımına uygun bir şekilde tasarladık. İkincisi ortaya koymuş olduğumuz bu kuş. Bu kuşu ortaya çıkartırken farklı renklerin bir araya gelerek çıkardığı renk ve tonlama değerlerini sizler için sunuyorum. Eğer sizler de benim gibi çalışma yapmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında yer alan linklere başvurabilir, daha fazla örneğe kavuşabilir ve genel anlatım içerisinde daha fazla sanat tarihine ulaşabilirsiniz. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın, sanatla kalın. Hoşça kalın.